Kardeşlerim, Türk dizilerini seyretmeli miyiz? Bugünkü Türk dizileri adeta toplum için, toplumu bozmak için yapılan senaryolardır. Dizilerden uzak durmalıyız. Diziler toplum mühendisliğine soymuşlar. Aile yapımızı, toplumumuzu, İslami değerlerimizi, mukaddesatımızı bozuyorlar. Biz de normal normalmiş gibi bunları seyrediyoruz. Normal bir insan Türk dizilerini seyredemez. Eğer seyrediyorsa zaten normal değildir. Öyle ince işçilik yapılıyor ki bilinç altına adeta bunlar yerleştiriliyor. Biz de seyrede seyrede zamanla bunları normalmiş gibi karşılıyoruz. Tepkisiz kalıyoruz. Hatta özümsüyoruz ve özendiriliyoruz. Biz de özene özene toplumumuz, aile yapımımız tamamen dizilerde bize dayatılan, bize gösterilen bir hayat tarzını benimsemeye başlıyoruz. Oradaki ahlaksızlıklar, rezillikler, sapkınlıklar artık normal hayatımızda da yaşamaya başladık. Toplumumuzda görüyoruz, çevremizde görüyoruz. Adeta dizilerin etkisi çarşılarımızda, A V M'lerimizde, parklarımızda, bahçelerimizde her tarafta bunun etkisi ve kötü neticesi görülüyor. Bunun için size bir çarpıcı örnek vereceğim. Yine sosyal medyada karşılaştığım bir dizide üç dört kadın kendi aralarında oturmuş güya bir tanesini ayıplıyorlar. Senaryoya bakın izleyiciler. Kadınlardan bir tanesi şöyle diyordu, affınıza sığınarak, benim bir kocam var, bir de sevgilim var. Diğer arkadaşları da onu destekliyor. O anda sevgilisi geliyor ve diyor ki, sevgilim ne haber, görüşemiyoruz. Ve kadın sevgilisine dönerek yarın falan yerde, falan saatte, falan odada, numaralı odada buluşalım diyor. Bu ne demek? Benim kocam olduğu halde ben kocamı rahatça aldatabilirim. Ee, koca, e, kocam olduğu halde bir sevgili edinebilirim. Bu normal bir şey gibi gösteriliyor. Ve maalesef bu toplumumuzda yaygınlaştı ve biz de bunu normal olarak seyredebiliyoruz. Bu aile yapımızı dinamitleyen, aile yapımızı dağıtan bir projedir. Bu uyanık Müslüman bunlardan uzak durur, uzak durmalıyız. Ve aile yapımızı bozan bu dizileri seyretmediğimiz gibi seyrettirmemeliyiz. Ve bunlara tepkimizi göstermeliyiz. Eğer tepkisiz kalırsak yarın bir gün bizim evimizi de bu sarar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.